Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'in yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Biz karşınızdayız da siz kanala üye oldunuz mu? Like attınız mı? Veyahut da yorumlara güzel bir şeyler yazdınız mı? Elden Ring oynuyoruz ve Elden Ring'in internette bulabileceğiniz en kapsamlı oyun çözümü herhalde burada. O yüzden lütfen kanala üye olun ve bu nefis oyunu sonuna kadar takip edin. Oynamaya çok çok değer, nefis bir oyun. Şimdi neredeyiz? Caelid'deyiz ve bazı görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Şu bölgeyi tamamlayıp kaleye geçeceğiz. Bugünkü amacımız bu. Kalenin ön bahçelerini vesairelerini toparlayacağız. Ve sonra da şeye başlayacağız. Ranni'nin görevine başlayacağız. Gidişat böyle böyle bir plan yaptık. Fırsat bulursak da open field düşmanlarını, yani geceleri çıkan düşmanları temizlemeye çalışacağız. Geride bıraktığımız düşmanları, çünkü epey kuvvetlendi onlar. Onları da tamamlamaya çalışacağız. Onları da size göstereceğim. Bunu başka bir ara yalnız yapacağız. Şimdi gece olduğu için dışarısı tehlikeli. O yüzden bunu sabaha getireceğim ben. Aa, şişelerimizi de bir tane aldık ya, kullanabileceğiz, yaşasın. Bunları nasıl dağıtalım? 5-6. Bence böyle 5-6 olsun. Gayet güzel. Onun dışında şuradan bir şeylerime bakacaktım. Büyülerime ekleyebileceğim neler var. Düzenleme yapacağım şimdi. Bir, buraya şunu koyacağım. Şeyi kullanmıyorum zaten. Bunun yerine neyi koyabilirim bakıyorum. Enteresan bir büyüm var mı? Şunu yapabilirim. Onun yerine şu olabilir. Ondan sonra en çok kullandığım zaten nerede? Burada. Bu şeyler kalsın, diğerleri. Onun dışında Allah, ne yaptım? Onun dışında şu şeyi size göstermek istiyorum. Onu bir alalım. Şu. Bir yerim daha var. Ona da bir şey koyalım. Ne koyalım oraya da? Ha, oku koyacağız ya. Tamam. Okeydir. Sabah yapmadık. Onu unuttuk bu arada. Hemen sabah da yapalım. Evet, morning. Şimdi burada bu köpekleri ve şeyleri çok takılmayacağım. Çıkar çıkmaz hemen koşmaya başlayacağım. Çünkü burada bir kuş tepemize inecek biliyorsunuz. Onu öldürmüştük aslında geçen sefer ama İşte geldi arkamızda. Ama uğraşmayacağım bu sefer. Yolumuza aynen devam. Geliyor mu peşimizden, geliyor mu? Oha demek istiyorum. Kaçtı gitti. Ama ben böyle bırakmayacağım. Yara aldım mı? Hayır, yara almadım. Güzel. Peki. Bununla pek bulaşmak istemiyordum ama o bana bulaştı. Yapacak bir şey yok. Buradan ne yapıyoruz? Aha. Şu arkadaş var. Bunu bir halledeceğiz. Bunu şöyle arkadan vuracağım. Aa, ölmedi. Atına bir şey yapmayız yani. O kadar da değil. Burası asker kaynıyor olması lazım. Çünkü köpeklere saldıracak onlar. Onlar o köpeklere saldırdığında ben de aradan kaçmayı planlıyorum. Hop, hop, hop. Peki şu ortada bir eşya vardı. Onu alacağız. Ve kaçacağız. Çok da önemli bir şey değil. Onlar dövüşsünler. Ben bir oyunu burada bir kaydedeyim. Şimdi buradan karşıya geçeceğim. Burada da bir tane bu karıncalardan olacaktı. Sakin ve sessizce ilerleyip Ash of War. Bir tane daha şey aldım. Şimdi şu yukarıdakileri kilitlenebiliyor muyum? Evet, kilitlenebiliyorum. Onlar bana ateş edebiliyorlar mı? Bilmiyorum ama ben buradan şimdi bunları bir haklamaya çalışacağım. Nefis. Daha ne olduğunu anlamadı. Ah.
Hadi bir tane daha. Evet, şimdi işi bitti. Oha, bana nereden geldi bu? İnanmıyorum. 26.000 40.000'le karakterimi güçlendirebiliyordum. O da aklımızda bulunsun. Şunların üstünden çıkanları bir toplayalım. Ondan sonra yukarı. Yukarıda da şey vardı galiba, değil mi? Şunu hızlı bir şey koyayım ben oraya. Şu iyidir. Gitti. Allah. De. Bu da gitti. Şimdi şurada sandık vardı. Sandığı açalım. Bir tılsım daha aldık. Bu ne yapıyormuş? Şu tılsım bu. Ok ve mızrak, ok ve yayların gücünü kuvvetlendiriyormuş. Eğer öyle bir karakter yapıyorsanız işinize çok yarayabilir. Burada da bir şey yokmuş. Peki. O zaman inebiliriz. Burası tamamlandı. Şunu bir toparlayalım. Adamlar ölmüş, halen kavga ediyorlar. Kolay gelsin onlara. Onlarla bir işimiz olmaz. Orada toplayacak bir şey de kalmadı zaten. Biz şeye devam edeceğiz. Şimdi şurada bir kez daha dinlensek mi artık? Dinlensek mi? Bir dakika. Bu tarafa bir bakacağım. Şimdi köprüden geçeceğiz. Köprüde de şöyle bir şey var. Şu tepelerden bizlere feci ateş edecekler. Oradan iki tane kurşun yememiz bizi öldürüyor. O yüzden çok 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 hızlı ve dikkatli bir şekilde atımızla kaçacağız. Genellikle şöyle yaparsak kurtarabiliriz. Bir yöne doğru gidip tam şeyi attıkları takdirde, kurşunu attıkları takdirde diğer tarafa hızlıca kaçarsak bir şey yemeden kurtulma şansımız olabilir. Şimdi gidiyoruz. Evet, ilk kurşun geliyor gördüğünüz gibi. Buradan kaçtık. İkincisinde buradan kaçtık. Hadi ikinciyi yemeden Buradan hızlıca gidiyorum. Buradan da böyle gidiyorum. Ve bu işi kazasız belasız atlatmış oluyoruz. Şimdi şuna şöyle bir şey yapacağım. Yukarıda okçular da var. Bundan uzaklaşsak iyi olur. İki tane niye ateş ediyorum ki? Onu ben de anlamadım. Şurada bir arkadaş var. Onu halledeceğim. Onu aslında arkadan şöyle gelip. Hayır. Bak bu mızrağını aldı mı? Geriye doğru gitmeye başladı mı? Vay halinize arkadaşlar. Çok kuvvetli vuruyorlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Aslında şeylerimi de bu kadar harcamak istemiyorum. Büyülerimi, çünkü yol daha uzun. İlk oyunu kaydedebileceğimiz yer bayağı uzakta. O yüzden şunları daha çok böyle geleceğim. Ama şuna yapacak bir şey yok değil mi? Aa. Kuvvetli bir arkadaş. Hayır. Bir kere şunu bir fullleyelim. Ondan sonra şundan yapacağım. Biraz canım dolsun o arada. Kaç tane canım var? 5 tane varmış ya. Fullleyelim gitsin ya. Fullleyelim gitsin. Şimdi evet. Arkalara doğru ilerliyoruz. Şuradan alacağımız bir şey var. Bunu aldık. 3. seviye bir taş. Burada bir arkadaş var. Valla bunlarla biraz böyle dövüşerek ilerleyeceğiz. Çünkü dediğim gibi oyunu kaydedecek yer şimdi çok uzakta. Her şeyimi de kaybetmek istemem. Şimdi burada ne oluyor? Burada bir okçu var ama çok kuvvetli bir ok atıyor. O yüzden açacağız şu şekilde. İneceğiz buradan. Şunu bir halledeceğiz. Şunu halledeceğiz. Şunu halledeceğiz. Ah. Fırsat vermeden bunu da halledeceğiz. Şimdi Yukarıda bir dev var. İstiyorsanız onunla dövüşebilirsiniz. İstiyorsanız dövüşmeyebilirsiniz. Bu size kalmış. Kendisi kuvvetli. Ama yanından kaçıp gittiğiniz zaman da size bir şey yapamıyor. Biz ikinci versiyonu yapacağız. Kaçmaya çalışacağız. Dediğim gibi istiyorsanız dövüşün fakat çok bir manası yok. Bakın şu tepede duruyor. Şimdi aşağı atlayacak. Ben bu sırada kaçıyorum arkadaşlar. Ve şuraya atlıyorum. Burada şu arkadaş bize daha önceden o okları atıyordu. Bunun işini de bitirdik böylelikle. Aşağı inelim. Aşağıda alacağımız bir eşya var. O da burada. 6. seviye taşlardan bir tanesi ama özel taşlardan değil, normal taşlardan. Silahlarımızı kuvvetlendirmek için kullanıyoruz biliyorsunuz onu. Ve buradan kendimize bir yol bulmamız gerekiyor. Şimdi buradan koşarak atlamamız lazım. En yakın yer neresi? En yakın yer şurası. Geleceğiz, koşacağız ve bu buraya atlayacağız. Tamamdır. Şurada küçük düşmanlar olacaktı. Onlara şununla ateş ederek işimizi görebiliriz. Burada bir tanesi. Burada bunun tepesine atlayabilirim aslında. Tık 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 tık. Burada bir şey yok. Burada şeyler var. Yarasalar. Yarasalara şöyle bir hareket yapmak daha iyi olur bence. Buradan devam ediyoruz. Yukarıda da yarasalar var. Şey bitti. Fullleyelim. Aha. Ve kalenin gizli girişine gelmek üzereyiz. Aha. Şurası da enteresan bir yer. Koşmanız lazım ve şunun tepesine atlamanız lazım. Başardık. Şimdi aşağıda bir tane karınca var. Bu karıncayı halledeceğiz. Aa, kaçma. Bu güzel bir tane eşofor silah yeteneği. Hallettik.
Güzel yakaladım bunu. Bize bir tane Sombering Smithing Stone veriyordu galiba. Yok, Golden Rune 9. Vay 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 vay. Çok iyi para. Çok iyi para. Ama bunu da hallettikten sonra şimdi şurada bir kapı var. O kapıyı sonra açacağız. O bir kısa yol. Onunla şu anda işimiz yok. O yüzden aynen yukarı gidiyoruz. Ve kaleye giriş sağlamış olduk. Şimdi şu arkadaşı buradan hallediyoruz. Sonra burada bir arkadaş var. Arkadaş demeyeyim de bunlar düşman var diyeceğim. Bunu hallettik. Şurada çok pis bir düşman var. Ona geleceğiz. Ona gelmeden önce bunu hallettik. Şimdi bunu buradan halledebilir miyiz acaba? Oo, bize vurmadan bunun da işini bitirdik. Burada merdiven var. Merdivenden aşağı inebiliyoruz. Şu yukarıda bir eşyalar var. Onu sonra alacağız. Buradan bir bağlantı yok oraya. O yüzden de direkt aşağıya iniyoruz. Aşağıda köpek olacaktı. Bir dakika, bir dakika. Heh. Köpeği halledelim. Enerjim de kalmamış. Bir tane varmış. Yeterli olur mu? Olmaz tabii ki. Büyüler kuvvetlendikçe tabii kullandığım FP'de fokus puanları da daha çok bitmeye başlıyor. Burada bir şey yoktu zaten. Şimdi burası böyle kıl kıl adamlarla dolu. Bunların hepsini öldüreceğiz. Buradan reçeteleri aldık. Neyse ki bir şey yapmıyorlar. Burada şöyle bir şey var derken arkamdan beni vuruyordu. Neyse ki bir şey yapmıyorlar derken Allah! Ya buna kıl oluyorum. O kadar patronlara bilmem neleri şey yapıyoruz. Sonra geliyoruz burada sıradan vatandaşa tokat yiyoruz yani.
Şu kapıyı mutlaka açın. Çünkü burada ölürseniz kaydetmeden önce o zaman bu nispeten bir kısa yol oluyor. Demin Allah dövüştüğümüz yere çıkıyorsunuz gördüğünüz gibi. Yarasalar vardı burada. Karınca vardı, bir tane top olan karınca. Oraya çıkıyoruz. Şimdi burada dikkatli olmamız lazım. İğrenç o şeylerden var değil mi burada? Kilitlenip hemen bu heriflerden var. Pek bir şey yok burada ha. Şimdi burada iki tane şu iğrenç yaratıktan var. Ya bu ikisiyle dövüşmek bu bölümün patronuyla dövüşmekten daha zor. O yüzden ilk etapta bir tanesini kendimize çağıracağız. Diğeri bunu fark etmeden bu gelecek, tamam mı? Sonra şuraya gelecek ya, biz o burada onunla çalışacağız. Şimdi gelecek o buraya. Geldi mi bilmiyorum. Kapıya gelecek. Vazgeçti. Şunu ateş edelim. Oha. Şimdi kapıdan giremiyorlar ama istiyorsanız dışarı çıkıp da dövüşebilirsiniz. Fakat bayağı agresifler. Eskiden daha basitti galiba, buna bir patch yaptılar. Hop, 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 hop. Acayip sert vuruyor, gördünüz mü? Bir dakika, ne olur ne olmaz. Bundan bir tane daha içeceğim. Nereye gittiler? Oyun oynuyorlar bizimle ha. Oh, bir tanesini hallettik. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Oha, diğeri ne yapıyor? Allah Allah, neredesin dostum? Kilitlenemiyorum ha. Neyse, kilitlendim şimdi.
Ve okey, bir tane daha aldık. Yalnız üçüncü şeyimi de kullanmış oldum. Şöyle bir şey yapacağız. Neyse ki burada can var. Canları en azından fullledik. 5 yaptık. Okey. Şimdi şurayı bir toparlayacağız. Buradan bir yukarı. İçeride arkada bir şey vardı. Oo, çok güzel. Reçeteler. Reçeteler gelsin. Reçeteleri severiz. Şuradan karşıya. Dördüncü seviye. Şu arkada başka bir şey yok. Tepedeki inmişti aşağıya. Bunlar da çok pis. Hiç sevmiyorum bunları. Etrafta bunlardan olacak. Ve şimdi arka tarafa doğru gideceğiz. Ne kadar zamanımız var? Bir 7-8 dakikamız var. Şuradan yukarı. Arkada saklanmış bir eşya var. 6. seviye. Mükemmel. Şimdi burada düşmanlar bizi bekliyor olacak. O yüzden de şöyle yapacağız. Kılıç aldık. Arkada bir şey var mıydı? Yok diye hatırlıyorum ama gene de emin olalım. Bazen atlamış olabiliyoruz. Aşağıda da bir şey yok. Bir kısa yol açılacak ileride. Buraya ikinci kez geldiğimizde bambaşka bir şeylere geçeceğiz burada. Şimdi burada alev topları var. Şu yukarıyı halledelim. Sonra da oyunu kaydedecek yere geliyoruz. Yukarıda tabii bizi bir sürpriz bekliyor. Bu eskiden ne kadar zorlandık bunlarla, hatırlıyor musunuz? Lemberger de bu bir tek silahı. Çok fena bir silah değildir. Bu tip uzun kılıçlarla oynamayı sevenler için denenebilir yani.
Canımızı bir fullleyelim. Ne olur ne olmaz. İki tane şeyim kalmış. FP'm kalmış. Bunu aldık. 5. seviye. Buradan tekrar aşağıya. Burada bir şey kalmış mıydı bakalım. Baba. Burada yok. Burada yok. Şu kenardan bunu alacağız. Bunu oyunun başında kaleye girdiğimizde görmüştük öbür taraftan. Bu da 3. seviye bir tane madenmiş. Şuradan aşağı atlamayın. Canınızdan oluyor. Yani canınızın bir kısmı gidiyor. O yüzden tekrar merdivenle inmekte fayda var. Aşağıya iniyoruz. Buradan şimdi şu alevleri halletmemiz gerekiyor. Buradan aslında şöyle geçebiliriz. Ondan sonra bunları arkadan çalışabiliriz. Bir de şu arkadaş var. Allah. Ve oyunu kaydedecek yer burada. Allah, şunu şuna alacağız. Şurası. Buraya bir basalım. Sonra yapabileceğimiz şurada artık patrona gidiyoruz. Fakat bu tarafta da yapılacak epey bir iş var. Çok da vakit kalmadı açıkçası. O yüzden şöyle bir şey mi yapsak acaba? Bence burada bitirelim. Gayet iyi olur. Hatta şu şeyin oraya gidelim. Ve burada bitirelim. Aslında şöyle yapalım. Hatta ben oturayım oyunu tam bir kaydedeyim. Çünkü karakterimi de bir kalem daha kuvvetlendirebiliyorum. Burayı 50'ye getirdikten sonra şunu 40'a, bunu da 30'a getirmeye çalışacağım. 47 yaptık. 3 tane daha yaptık mı? Buradaki ilk hedefimize geliyoruz. Sonra galiba Mind'ı 25'ten 30'a çıkartıp ondan sonra da şeyi 40'a çıkarmaya çalışacağım bunu. Bu FP yapıyor. Şunu da biraz vermemiz gerekecek. 11'de bunu da belki 15'e çıkarmamızda fayda olacak. Ama şey fena değil. Yani intelligence bayağı bir 47'ye geldi. Hiç fena değil. Şuradan bir şey daha bakacağım.
Genel durumum nedir? Silah. Aa, Allah ne yaptım? Bu burada olacak da şunu yapacak. 460. Birinci silahım 460. Sağ el silahım. Hiç fena değil. Bu 39, 50 daha. Sorcerer Scaling'de 228. Tabi burada ileride bunu değiştireceğiz. Yani bunu hafif hafif artık bunun limitlerine geliyoruz. Şunları bir kaldıralım. Onun dışında fena değiliz. Kıyafet babında da çok fazla bir değişiklik yapmaya şu aşamada gerek yok. Arkadaşlar kanala üye oldunuz mu? Olmadıysanız lütfen kanala üye olun, bir like atın. Çünkü Elden Ring'in en kapsamlı oyun videolarını çekiyoruz. Rehber olarak kullanabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Birlikte oyunu baştan sona kadar Platinum seviyesinde bitireceğiz. Tekrardan tekrardan izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kanala üye olmayı unutmayın. Ve bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.